Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün Kartal Uğur Mumcu Mahallesi'nde elimize yeni gelen portföyün tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz 3+1. Şu anda mutfağımızdayız. Uğur Mumcu'nun yeni binalarından ve değerli binalarından birinde. Pazara, okula, markete, her yere yakın. Mutfağımızın genişliği bu şekilde, gördüğünüz gibi yemek masamız sığmış. Manzaramız deniz manzaralı ve onun dışında çok geniş bir balkonumuz var. Dolu dolu kullanıldığı için sadece alanı anlamanızı istiyorum. Şöyle göstereyim. Balkonumuz uzun ve geniş. Balkonumuzdaki manzara bu şekilde. 6. kat bir daire. 3+1'i 165 metrekare brüt alana sahip. Net olarak 130-140 metrekareye geliyor.
Şimdi Aynen. Bir dakika bakayım.
Evet, burası salonumuz. Salonumuz ciddi bir genişliğe sahip. Dar bir salon değil. Yeni yapılar gibi özellikle küçük bir alana da sahip değil. Özel yapım duvarlarımız var. Bunlar taş. Evde çocuğumuz yaşadığı için biraz dağınık olabilir. Sadece alanı güzelce anlamanız adına şöyle göstermeye çalışayım. Çok en büyük yemek masasıdır bu arada bu. Dairemiz zaten yeni bir daire. Evin içinde yapacağınız hiçbir masraf yok. Zaten tertemiz kullanılmış ve masraflı bir daire özellikle.
Maşallah ilk adımlar.
Evet, burası oturma odamız olarak kullanılan alanımız.
Kanal var. Bir de evler.
Burayı çocuk odası olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Dairemiz ara kat bir daire olduğu için ve etrafı açık. Site içi olarak geçer. Kapalı otoparklı.
Bizim evler. Cemil'in 5 dakika yazılı.
Çocuk odamız burası. Bir tatil planı olduğu için şu anda biraz dağınık olabilir. Bahsettiğim gibi yatak çok büyük. Alanımız gayet geniş ve büyük bir dolabımız var burada. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum şu anda. Alanı anlamanız için. Daire müthiş bir genişliğe sahip. Uğur Mumcu'nun bulunmaz nimetlerinden biri ve yeni bina. Uğur Mumcu'da genel olarak eski binalar var. Burası müthiş genişlikte banyomuz. Banyomuz çok geniş. Daire zaten baştan sona güzellik abidesi denilecek tarzda bir daire. Genişlik olarak müthiş bir genişliğe sahip. Yeni yapı, kaliteli malzemeler, kapalı otoparklı ve Uğur Mumcu'nun merkezinde. Bulunmaz bir kumaş. Evet, burası yatak odamıza gireceğiz şimdi. Ebeveyn banyomuz var. 3+1, 2 banyolu. Bir normal banyomuz, bir ebeveyn banyomuz var. 165 metrekare brüt alana sahip. Net olarak da 135-140 metreye geliyor ciddi, ciddi olarak.
Ve iki balkonlu. Çift balkonumuz var. Bu balkonumuz da arka tarafa bakıyor. Dairemiz özellikle birçok odası güneydir. Güneşi tam alır. Genişliği siz anlayın işte buradan. Hani ciddi malzemeler var. Çocuk olduğu için bir de hani biraz kalabalık yaşıyorlar. Yatak odamızın genişliği özellikle bütün şu anda birçok salonun metrekaresi bu şekilde bakın. 2+1 salon metrekaresi diyebilirim ben size bu yatak odamıza. Fotoğraflarına da bakın ama videoyu da detaylı izleyin öncelikle. Çünkü alanı anlamanız çok önemli. Videolu sunumdan her şey kafanıza yatsın, ona göre randevu ayarlayalım biz size. Evet, dairemizin özelliklerine tekrar gelecek olursak dairemiz 3+1 160 metrekare brüt alana sahip, 165 de olabilir. Net olarak 135 ile 140 arasında bir net alanımız var. Yani gördüğünüz alandır aslında genişliği. Öyle anlatayım. Ara kat 6. kat bir daire. 9 katlı binanın 6. katında. Uğur Mumcu'nun merkezinde. Markete, pazara, okula, her şeye yakın. Ana yola özellikle. Minibüsler hemen caddenin önünden geçiyor. Evet arkadaşlar, dairemizin detayları bu şekilde. Siz de bu daireye sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Fiyat kısmını özellikle açıklamaya bırakacağım.
Aynen.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abi.